Deneme bir iki, deneme bir iki.
Deneme bir iki, deneme bir iki.
Deneme bir iki, deneme bir iki.
Esselamun Aleyküm. Bu videoda WhatsApp üzerinde telefon görüşmesi yaparken karşı tarafa sesimizin bir çocuk sesi, bir robot sesi gibi nasıl iletebiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz Xiaomi telefonlarda oyun modu var. Bu modda bir özellik var. Bu özelliği kullandığımız zaman P U B G olabilir. P U B G oynarken mesela karşı tarafa kendi sesim gitmesinde farklı şekilde bu sesi göndermek istiyorum dersek bunu değiştirebileceğimiz bir uygulama var. Bunu WhatsApp'ta da kullanabiliyoruz. Birini aradığımızda karşı tarafı farklı bir sesle işletebiliriz ya da eğlenmek amaçlı bu özelliği kullanabiliriz. Şimdi özelliğimize geçelim. Ayarlar diyorum. Burada özel özelliklerde Game Turbo var. Game Turbo genellikle hızlandırmak için kullanılıyor. Ancak ben buraya WhatsApp'ı ekleyeceğim. Burayı açık yaptığımda WhatsApp'a girdiğimde oyun modu da açılacak. Şimdi WhatsApp'a girelim. Şu kısımda gördüğünüz gibi bir çizgi oluştu. Burayı çektiğim zaman oyun modunun oyunlarda çıkan kısmı var. Buradaki oka tıkladığımızda burada bir insan görünümü var ve önünde ses işareti var. Buna tıkladığımızda ses değiştirici açılıyor. Burada robot, erkek, kadın, kız, orijinal ve çizgi film şeklinde altı tane ses seçeneği var. Buradan dene dediğimizde mesela deneme bir iki, deneme bir iki.
Deneme bir iki, deneme bir iki.
Gördüğünüz gibi çizgi film kısmındaydı ve farklı bir ses çıktı. Yine robot yazan kısma geldiğimiz zaman deneme yapmak için basılı tutarsak deneme bir iki, deneme bir iki.
Deneme bir iki, deneme bir iki.
Bu şekilde çıkıyor. Şimdi bunu ben WhatsApp'a uygulayacağım. WhatsApp'tan kendi telefonumdan diğer bir telefonu arayacağım ve buradan sesimi farklı bir şekilde karşı tarafa nasıl gönderiyorum bunu göstereceğim. Yine robotta seçili kalsın. Diğer telefon yanımda. Buradan ara diyorum. Çalıyor. Cevapla dedim. Hoparlörü açtım.
bir iki, deneme bir iki, deneme bir iki.
Gibi
Gördüğünüz gibi robot şeklinde çıkan ses bu şekilde.
Yine buradan Sesi çizgi filme çevirip konuşursak iki deneme bir iki
Deneme bir iki deneme bir iki.
ya da buradan kadın diyelim. İki deneme bir iki.
Deneme bir iki, deneme bir iki. Farklı bir ses çıktığını görüyorsunuz.
Ses çıktığını görüyorsunuz. Xiaomi'nin telefonlarına sunmuş olduğu bu özelliği WhatsApp üzerinden de kullanabiliyoruz ve istersek arayacağımız kişiyi işletmek için de ya da eğlenme amaçlı bunu kullanabiliriz. İstersek P U B G oynarken de sesimizin karşı tarafa bu şekilde farklı gitmesini sağlayabiliriz. Bu özelliği açıp kullanabilirsiniz. Xiaomi'nin bu özelliğini göstermeye çalıştım. Farklı bir yöntemle nasıl kullanabileceğimizi göstermeye çalıştım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.